Hı hı.
Harika. İkinciye geçelim o zaman meditasyonda.
Hı hı.
Tekrar kapatıyorum.
Ee, hı hı. Ve şimdi bu ikinci kısmı da neden yapıyoruz? Ee, biz dikkatimizi kendimize odakladığımızda açık birer insan olabiliriz. Çünkü ben ne hissettiğimi, ne, ne düşündüğümü, neyi neden yaptığımın farkında olmazsam eğer, bunu karşı tarafa zaten aktarabilmem söz konusu değil. En önce, yani bizim dişil enerji geliştirmeye başlamamızın birinci adımıdır kendimizle alakalı farkındalığımızın oluşması. İşte biz şu anda bu birinci adımı atıyor olacağız. Kendimiz, dikkatimizi kendimize çevirmeye çalışması. Ki sonra sonra biz bunu yapmaya alıştıkça dışarıya da çok rahat bir şekilde yansıtabilmeye başlıyoruz. Ve tekrar gözünüzü lütfen kapatın. Derin bir nefes alın verin. Çalışma boyunca burundan derin nefesler alın, ağızdan verin lütfen. Diyaframınızı kullanın. Ve ellerinizi rahminizin üzerine koyabilirsiniz. Eğer erkekler varsa kalbine koyabilir veya midesine koyabilir. Kadınlar için rahmimize koyarsak daha iyi olur. Derin nefeslere devam ediyoruz ve bütün dikkatinizi kendinize, bedeninize odaklamaya çalışın. Ve kendinize sorun. Benim bedenim nasıl? Ne hissediyor şu anda? Bedenimin neresinde neler oluyor şu anda? Ben şu an hangi duyguları hissediyorum? Benim düşüncelerim ne şu anda? Benim nasıl isteklerim var? Benim nasıl hayallerim var?
Dikkatinizi şu anda bunlara odaklamaya çalışın. Hiçbir şeyi yok saymıyoruz ve hiçbir şeyi bastırmıyoruz. Olumsuz duygu diye, olumsuz düşünce diye bunu bastırmaya çalışmıyoruz. Sadece fark ediyoruz. Ve dikkatinizin kendinize odaklamaya çalışın. Dışarıya kaymasına izin vermemeye çalışın. Bir daha tekrarlıyorum. Benim duygularım neler? İsteklerim neler? Düşüncelerim neler? Benim hislerim, bedenim ne oluyor şu anda? Ve şimdi sizden ricam, karşınızda size çok ilginç gelen, çok hoşunuza giden bir kişinin olduğunu hayal edin. Bu karşı cinsten birisi olabilir. Bu kişi sizin karşınızda duruyor. Mümkün olduğu kadar derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Bedenimiz rahat. Karşınızda bu kişi belirdiğinde düşünceleriniz neler? Duygularınız neler? Bedeninizdeki hislerde bir değişme oldu mu? Ne hissediyorsunuz? Nasıl farklı tepkiler veriyor bedeniniz? İstekleriniz, arzularınız neler? Bunları hissetmeye çalışın. Ve karşınızda bu kişi dururken de dikkatinizin kendinizde olmasının nasıl bir şey olduğunu deneyimlemeye çalışın. Karşınızda sizin bu çok hoşunuza giden insan olduğu halde rahatlamış olmanız, kendinizin farkında olmanız nasıl bir his?
Ve bunları karşınızdaki kişiye olduğu gibi aktarabildiğinizi düşünün. Ne hissediyorsanız bunu olduğu gibi aktarabiliyorsunuz. Hissettiklerinizi, bedeninizin tepkileriniz, eylemlerinizin farkındasınız. Neyi neden yaptığınızı biliyorsunuz. Düşüncelerinizi açıklıkla söyleyebiliyorsunuz. İşte bu açık olduğunuz ve dikkatinizin kendinizde olduğu durum. Derin bir nefes alın verin. Bedeninizi hareket ettirebilirsiniz yavaşça. Ellerinizi, bacaklarınızı esnetebilirsiniz. Hazır olduğunuzda gözünüzü açabilirsiniz. Dikkatinizin kendinizde olması durumunu hissedebildiniz mi?
Evet.
Ee, bizim karşımıza çok hoşlandığımız birisi işte geldiğinde, işte çok aşık olduğum erkek geldiğinde, bizim sıklıkla dikkatimiz ona gider. O neden hoşlanır? O ne ister? O nasıl mutlu olur? Bunları, bunları, bunları daha çok düşünmeye başlarız. Fakat bizim dişil enerjide kalmak için görevimiz tam olarak bu. Kendimizi, dikkatimizi kendimizde tutmamız. Bu nedenle karşımıza hoşlandığımız birini oturttuk. Buna rağmen dikkatim bende kalabiliyor olmalı.
Hmm. Ay ben başardım.
Ve
<laughs> Onu başarabildim en azından Suzan Hanım.
<laughs> ne yapabilir arkadaşlarımız? Ben bu çalışmayı verirken gruplarda şöyle diyorum. Saatinizi kurun. Günde sekiz kere saat başı çalsın ve saat çaldığında duruyorsunuz, gözünüzü kapatıyorsunuz, derin nefes alıyorsunuz, veriyorsunuz ve şuradaki soruları kendinize soruyorsunuz. Şu an benim bedenimde nasıl hisler var? Ne oluyor? Kolumda, bacağımda, böbreğimde, neremde ne oluyor benim? Şöyle bir tarıyoruz. Kafam mı sıkışıyor, kalbim mi sıkışıyor, ne oluyor? Sonra ben şu anda hangi, nasıl bir duygudayım? Rahat mıyım, huzurlu muyum, birazcık stresli miyim, sıkıntıda mıyım? Ve bu duygumu oluşturan düşünce ne benim? Ne düşünüyorum da ben bu sıkıntıyı hissediyorum? Ne düşünüyorum da ben huzurlu hissediyorum? Bunların farkına varmaya başlamak.
Ve sonra da eğer ben sıkıntıdaysam diyelim ki ne yaparsam ben veya benim hayatım nasıl değişirse, ne istersem ben şu an hayatımda da o olursa daha iyi hissedebilirim. Tabii bazı istekler vardır, az önceki çay isteğim gibi. Bunları hemen gerçekleştirebiliriz. Bazı istekler vardır, daha uzun zaman alır. Fakat bunları bildiğimizde biz oraya varabiliriz. Ve kendinize bunu yapabilirsiniz. Kendinizin öncelikle farkında olmak, daha sonra da bunu yanınızdaki kişilere aktarmak.
Buradan çözüme bunları fark ettik, bu soruları sorduk. Sordukça iyileşeceğiz diyorsunuz değil mi?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bu farkındalık, biz bu seviyedeysek, farkındalığımız yoksa kendimizle ilgili, bu farkındalık bizi şu seviyeye çıkaracaktır. Bu seviyedeki enerji durumunu ama biz henüz tanımıyorsak, benim bununla alakalı şu an ne söylesem e, anlamsız havada asılı kalacaktır. Bu nedenle biz önce bunu yapmayı öğrenelim. Daha sonra bu seviyeye geldiğimizde zaten farklı düşünüyor olacağız, farklı davranıyor olacağız. Ama öncelikle bunu yapın çünkü bu e, bir süreç ister. Eğer ben hiç dikkatimi kendime bugüne kadar vermediysem belki üç ayda bunu başarabilirim. Belki bazılarımızda çok çok ciddi travmalar varsa belki birkaç senede başarabilir. Ama bir yerden başlamamız gerekiyor. Zaten bu seviyeye geldiğinizde yeni farkındalıklar açılacak ve yeni bir şeyler yapmaya başlıyor olacaksınız. Benim şu an sen bunu yap, şöyle yap, şöyle davran dememe gerek yok. Herkes kendisi anlayacak zaten onu.
Ay Suzan Hanım ya. Size bir şey yazmıştım ya ben WhatsApp'tan. Şu anda kalbimden onu söyledim, siz anlayın, tamam mı? <laughs> Ya ben hakikaten hiç bitmesini istemediğim bir yayın. Ee, çok çok gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, izleyenlerden de öyle hakikaten değil, çok güzel yorumlar var. Ee, biz bu işi biz biz bu işi sizin e, kendinizde önce çözdüğünüz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çünkü orada yorum, sorularda vardı. Suzan Hanım doğru erkeği bulmuş mu diye soran vardı.
Bul, yani şöyle şu an için buldum, evet. <laughs> Gelecekte ne olur bir şey söyleyemem çünkü gelecek her zaman meçhuldür. E, Fakat evet ben buldum. Hani ben zaten kendi hayatımda bir takım dönüşümler yaptıktan sonra koç olmaya karar verdim.
Ha?
E, Yoksa esasen ben bir kimyagerim, kimyagerdim. E, Ama Erkeklerle alakalı pek çok sorunun üstesinden geldim. Onlarla alakalı düşüncelerim yüz seksen derece değişmiş durumda. Yani altı sene önce ben bunlarla ilgilenmeye başladığımda şu andaki bu düşüncelerimin hiçbiri yoktu açıkçası. Bereketle alakalı daha önce son derece minimumda yaşayan bir insan olduğum halde o durumu, o bereket bilincini açıp gelmesini sağlama, sağladım. Dolayısıyla ben öncelikle kendimde bir, bir takım değişiklikler yapıyorum ve daha sonra bunları aktarıyorum. Çünkü zaten aktardığım her çalışmanın etkili bir çalışma olmasını istiyorum. Ben yapmamışsam bu bunun etkili olup olmadığını bilemem.
O sizden o kadar geçiyor ki, yani sizin bunu çözerek aslında başkalarına o bilgiyi aktardınız. Bana çok geçti, en azından öyle söyleyeyim. Hani ilk, ilk dakikadan beri, sizi YouTube'dan takip ettiğim zamanlardan beri ben öyle hissedenlerdenim.
Hmm.
Zaten onu e, görenler de devamını getirmişlerdir. Muhakkak sizi takip eden insanlar e, o samimiyeti bence gördükleri için e, devamını getirmişlerdir diye düşünüyorum. E, gerçekten e, ben bu yayınların devamını niyet ediyorum. İnşallah otuz Mayıs Pazar akşamı diyorum ama sizin durumunuz e, ve şeyinize göre tekrar haberleşiyor olmayı zaten e, yapıyor olacağız, konuştuk.
İnşallah.
E, bir kere daha eğitimlere katılmak isteyenler Haziran ayı içerisinde e, katılmak istiyorlarsa konu başlığını yayın içerisinde Suzan Hanım duyurduğu hem Instagram'dan hem de Mutlu Kadınlar Akademisi üzerinden de Haziran ayında açılacak olan e, yeni workshop'a katılabilirler. E, zaten otuzunda da bir daha bunu tekrarlarız canım. Daha Haziran'ı var. <laughs> Siz duyurusunu yapın.
Evet.
Ben de tekrar paylaşırım bu arada.
Konuşacak.
Yani siz e, Instagram'da yer verdikten sonra ben de kendi, e, kendi sosyal medyamda, Instagram'da paylaşıyor olurum.
Çok konuşacak çok konu.
E, ne kadar çok kadını dönüştürürsek, ne kadar çok kadın mutlu olursa bence o kadar sağlıklı nesiller olacak. Birisi de çok güzel. Bu arada onu paylaşmam lazım Suzan Hanım. E, bugün Instagram'da şöyle bir şey vardı. Ya birinizin ismi Saadet Büyük, diğerinizin ismi Suzan Mutlu. Yani olamaz bu yayın seyreden herkesin. <laughs> Hani mutlu, büyük saadet falan böyle bu yayın çok e, güzel akışta geçecek diye bir, hem de Gökhan Bey benim e, sağ olsun daimi izleyicilerimden böyle bir yorumu vardı. Bence çok faydalı. Ben böyle kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü birilerine faydam olduğunu düşündüğüm için tekrar teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa alayım. Sonra da yayını kapatıyor olacağım.
Zaten dişil enerji dayanışmanın enerjisi. Yani biz e, çok verici oluyoruz ya, aslında bu bizim içimizden geldiği için böyle oluyor ama kendimizi helak etmememiz gerekiyor. E, Dolayısıyla biz burada Birbirimizin hayatına dokundukça aslında bizim enerjimiz artıyor. Yani ben birinin hayatına dokunuyorsam benim enerjim artıyor. Sadece onunki artmıyor, benimki de artıyor.
Evet.
Dolayısıyla pek çok kadın da bir araya geldiğinde daha güçlü bir dişil enerji ortaya çıkıyor. Şimdi erkekleri şey yapmak istemiyorum, çıkarmak istemiyorum ama
<laughs> Ben bugün devamlı yayına davet ettim çünkü onları. Erkekler dedim siz de gelin yayına. Bunu da izlemeniz lazım diye.
hı hı. Ama sonuçta onlarda da bir dişil taraf olduğu için ve bu dişil tarafın da zaman zaman ortaya çıkması gerektiği için, çünkü sadece eril veya sadece dişil olarak yaşayamayız.
Hep
Dolayısıyla onlar için de aynı durumlar söz konusu, onların içindeki dişil için.
E, bunu da bir yayında konuşuruz, erkeklerdeki dişil enerjiyi. Onu da araya sıkıştırıveririm ben soru olarak.
Hı hı.
Onu da bu arada siz konuşurken ben hep notlarımı aldım.
Hı hı.
Tekrar çok teşekkür ediyorum Suzan Hanım. Bayağı vaktinizi aldık. İzleyenlere de çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Herkese iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.
İyi geceler.